Yemen'de tarihi şehirlerden Taiz'de, ama Taiz'in eski kurulduğu yerde tarihi hem de İslam tarihi açısından çok büyük öneme sahip bir camide Muaz bin Cebel Hazretleri'nin camisindeyiz. Muaz bin Cebel Hazretleri'nin Efendimizin vefatından birkaç sene önce geldiği ve Efendimizin emriyle buraya mescidini kurduğunu biliyoruz. Ama neden buraya kurmuştu? Neden Sana'ya gitmemişti? Neden Aden'e gitmemişti? Neden bu bölgeye gelmişti? Bunun cevabı yine İslam tarihinde saklı. Değerli seyirciler, Efendimiz vefatından kısa bir süre önce Muaz bin Cebel Hazretleri'nin yanına çağıracak ve onu İslamiyet'i tebliğ adına Yemen'e gönderecekti. Çünkü Yemenler sert bir mizaca sahipti. Muaz bin Cebel Hazretleri ile yumuşaklığı ile onların bu durumunu kıracak ve İslamiyet'in buralarda hızla ilerlemesini, yayılmasını sağlayacaktı. Tabi Efendimiz çok sevdiği ve zaman zaman ya Muaz seni seviyorum diye hitap ettiği bu mübarek sahabemizi buraya yalnız göndermeyecekti. Muaz bin Cebel Hazretleri'nin yanına Efendimizin hicret arkadaşlarından bir tanesini, o sadık devesi Kusva'yı da yanına katacaktı. Biz bu deveyi yakından tanıyoruz. Hemen hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü Efendimiz hicret arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'le bu yolculuğa çıktığında önce Medine Mekke arasındaki yolda ters istikamet doğru hareket etmiş ve Sevr Dağı'na çıkmış. Üç gece bu dağın üzerinde kalmışlar ve bu dağdan hem de ters tarafından aşağı indikten sonra kendilerini bekleyen o mübarek hayvanlara binerek oradan arka yollardan arka yollardan Medine'ye doğru ilerleyeceklerdi. Ve işte Efendimizin bu hicret yolculuğunda ona eşlik eden bu mübarek devenin adı Kusva'ydı. İşte Efendimizin çok sevdiği, gözü gibi baktığı devesini biz Yemen'in manevi fethi adına Muaz bin Cebel Hazretleri'nin yanına kattığını görmekteyiz. Demek ki tebliğ, İslamiyet'in anlatılması, insanların asıl hayatının kazanılması her şeyden daha önemliydi. Muaz bin Cebel Hazretleri devesini Efendimizin alırken Efendimiz kendisine devem sana güven verir diyecek. Ardından da devemi bırak, Yemen'de onun çöktüğü yere mescidini kur diyecekti. Ve işte bundan sonradır ki Muaz bin Cebel Hazretleri Mekke'den, yani buraya yaklaşık altı yüz kilometre uzaklıktan buralara gelecek ve geldiği bu topraklarda Efendimizin mübarek devesi Kusva o gün Yemen'in en önemli şehirlerinden küçük bir kasaba halinde bulunan bu eski Taiz'de buraya gelecek ve deve işte tam buraya çökecekti. Ecdat ve tabii daha öncesinde bulunan, buralara gelip hizmet eden nice güzel zat, tabii ki en başta sahabeler, Efendimizin izini sürmeye çok meraklı oldukları gibi sahabenin de izini sürmekte titizdiler. Kainatın efendisi şurada su içti, bu ağacın altında gölgelendi, şu kayaya sırtını yasladı oturdu der, deyip Buraları tek tek mescitlerle donattıkları gibi Muaz bin Cebel Hazretleri'nin yanında getirdiği Efendimizin devesinin çöktüğü bu yerde kaybolmasın diye gördüğünüz gibi buraya bir sütun dikmişler ve tarih boyunca bu mübarek mescidin avlusunun ortasına denk gelecek yerdeki bu sütunu bir nevi güneş saati olarak kullanmışlar. Baktığınız zaman ilk başta bir anlam veremediğimiz bu sütun manevi olarak hem Efendimizin çöktüğü yeri hem Efendimizin işaret buyurduğu yeri gösteriyor ve bizim için manevi bir ehemmiyet taşıyor. Hem de aynı zamanda bir güneş saati hükmünde olarak burada ilmin de bir işareti emmaresi olarak ilimle inancın bir araya geldiği muhteşem bir mimari detay haline geliyor. E zaten de Muaz bin Cebel Hazretleri'nin bu mübarek izini devam ettiren ecdada böyle bir detay yakışırdı.